Şahinbey Belediyesi'nin standındayız. Aşure ikramımız var ama bu arada ziyaretçimiz Sayın bir vekilimiz var. Hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, sizler.
Biz de teşekkür ederiz. Tam bana göre Gençlik Festivali nasıl buldunuz bu sene ikincisi düzenlendi?
Çok güzel organize edilmiş. Hoş bir e, festival olmuş. Ben de arkadaşlara moral olsun diye geldim. E, bu birlik, beraberlik, ikramlar vesaire, bu hakikaten takdire şayan bir organizasyon olmuş. Tebrik ediyorum. Sayın Belediye Başkanımıza da selamlarımızı ilettim lütfen.
Biz de onun adına aleykümselam diyelim. Sayın Vekilim, gençlere buradan vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Valla gençler bölücü örgütlerle, vatan düşmanlarıyla, Türkiye'nin ayağına çelme takmak insanlarla beraber olmasınlar. Aklını başına alsınlar. Türkiye dünyada parlayan bir yıldız konumunda. Bu e, yetişmiş iyi insan gücüyle, insan profiliyle ve entelektüel insan gücüyle olur. Gençler, orta yaşlar, yaşlılar, tecrübeliler, tecrübesizler hep kenetlenip ülkemizi yukarıya taşımak zorundayız. Onun için ufak tefek ve güncel problemlerle, güncel sıkıntılarla e, olayları değerlendirmemeleri lazım. Resmin büyüğüne bakmak lazım. Türkiye'nin düşmanları çok, dostları az ve Türkiye'nin sırtını yere getirmeye çalışan insanlar çok. Bunların ayak oyunlarına katılmamaları ve memleketin gerçeklerini bilerek e, birbirine sahip çıkmaları lazım. Dolayısıyla e, bu bizim çıkış yolumuz, kurtuluş yolumuz, yolumuz olacak. E, aklı selime davet ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Bu samimi açıklamalar için vekilimize teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun diyoruz. Standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. İstanbul'dan misafirimiz var. Esenler Belediyesi'nin olduğu standtayız. Yanımızda değerli bir misafir, misafirimiz var. Merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin bu arada sizlere de iyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Ee, İstanbul'dan başkent Ankara'ya neler getirdiniz?
Valla İstanbul'dan başkent Ankara'ya güzellikler getirdik. Esenler Belediyesi Gençlik Spor Müdürlüğü olarak gençlerle bir arada olmanın mutluluğunu bizler de yaşıyoruz. Burada birçok genç kardeşimiz, arkadaşımızla beraber hem Esenler Belediyesi'nin neler yaptığını hem de burada Esenler Belediyesi Gençlik Spor Müdürlüğü'nün aktivitelerini gösteriyoruz. Onlara anlatmaya ve tanıtmaya çalışıyoruz. Burada gençlerle e, birebir e, etkinlikler düzenliyoruz. Bunlardan bir tanesi ara ara Bilgi yarışmaları yapıyoruz. Bu bilgi yarışmalarına dahil olan arkadaşlarımız oluyor. Yanı sıra üç çarpı üç basketbol turnuvası yapıyoruz. Ayak tenisi turnuvası yapıyoruz. E, paraşüt eğitimi veriyoruz. E, paramotor uçuşları gerçekleştiriliyor. E, dolayısıyla gençlerle bir arada olmanın en güzel keyfini tam bana göre festivalde yaşıyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, başkanımız ilk gün Sayın Cumhurbaşkanımızdan plaket de aldı bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
E, kendisi burada yok ama belediye başkanımız adına gençlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Valla şöyle, e, Esenler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu bu alanda, bu anlamda çok faaliyetler gösteriyor. İşte e, ilçe bazında düşündüğünüz zaman, ilçe belediyeleri bazında düşündüğünüz zaman İstanbul'da en yoğun faaliyeti olan bir belediye.
Evet.
E, adından da çok söz ettiriyor. E, başkanımızın gençlere vermiş olduğu önemi buradan da çok net bir şekilde anlayabiliriz. Biz gençlerle varız, gençlerle birlikte yol almaya devam ediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Biz de zaten Sayın Başkanımızı medyada ve sosyal medyada çok aktif olarak e, görüp takip eden, e, bilen insanlarız. İnşallah kendisinin e, yaptığı hizmetleri sahada çekim yapma fırsatı da yakında bulacağız.
İnşallah.
Yakında İstanbul'a da geleceğiz.
Bekliyoruz. Kolay gelsin.
Standları gezmeye devam ediyoruz.
Kolay gelsin.
Ee, değerli hocamıza da bu samimi açıklamalar için teşekkür ediyoruz. Standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Eyyubiye Belediyesi'nin standındayız. Yanımızda belediyede görevli bir müdürümüz var.
Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürüyüm. Adım Tarkan.
Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü. Özür dilerim, İlçe Müdürlüğü.
İlçe müdürüyüz, evet.
Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Yani şöyle bir atmosferde kötü olmak çok da mümkün değil.
Eyyubiye'den, evet. Doğru söylüyorsunuz. Eyyubiye'den Ankara'ya neler getirdiniz?
Eyyubiye'den Ankara'ya gençleri getirdik öncelikle.
Evet.
Çünkü bu bir gençlik festivali.
Evet.
Ee, yöresel ürünlerimizi getirdik. Artı oyunlarımızı getirdik. Şimdi biz olaya şöyle bakıyoruz. Ee, burada yöresel ürünleri dağıtmaktan ziyade yöresel ürünlerimizi gençlerin bir enerji sarf ederek kazanmalarını sağlıyoruz.
Evet.
Bu kapsamda puzzle oyunumuz var.
Evet.
Bu puzzle oyunu aslında oryantelik dediğimiz bir çalışma.
Evet.
Harita bulma oyunu.
Evet.
İlk parçasını veriyoruz puzzle'ın. Diğer parçalar diğer şehirlerde.
Evet.
Fuar alanının tamamını gençlerin gezmesini sağlıyoruz.
Evet.
Puzzle'ı tamamlayıp geldiğinde de sandığımızın içerisindeki ödülleri alıyorlar.
Evet. Evet. Şimdi biz teşekkür ederim. Aslında standınız çok zengin. Hani biz e, olabildiği kadar kısa tutmaya çalışıyoruz. Yoksa Eyyubiye'yi anlatmaya bütün gün yetmez normalde.
Evet, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bir de şunu yapıyoruz.
Tabii buyurun.
Google'un en hızlısı yarışmasını yapıyoruz. Artık gençler biliyorsunuz bilgiyi burada değil, telefonda taşıyorlar.
Cepte. Evet.
Madem öyle, o telefondan bilgiye ulaşmalarını teşvik adına Google'un en hızlısı yarışmasını yapıyoruz.
Maşallah.
Öyle bir e, aktivasyonumuz var burada.
Peki Sayın Müdürüm, başkanımız yok ama başkanımızın adına buradan gençlere vermek istediğiniz mesaj nedir?
Valla biz gençleri severiz. Çünkü Türkiye'nin en genç nüfusu Şanlıurfa'da, Şanlıurfa'nın en genç nüfusu da Eyyubiye'de.
Evet.
O yüzden biz genç bir ilçeyiz. Gençleri severiz. Başkanımız da aynı kanaatte. Gençler için yapabileceği her şeyi yapan bir başkana sahibiz.
Evet, peki biz de buradan Eyyubiye'ye selamlarımızı iletiyoruz. Standları gezmeye devam ediyoruz. Ve Gençlik Festivali'nde standları gezmeye devam ediyoruz. Ee, değerli belediye başkanımız, Muş Belediye Başkanımız yanımızda. Merhaba Sayın Başkanım.
Merhaba, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Festivalimize, başkente neler getirdiniz? Neler, e, ne tür hazırlıklarınız var Sayın Başkanım?
Eyvallah. Tabi bu yıl ikincisini icra eden AK Parti Genel Merkez tarafından AK Partili belediyelerin organize ettiği Tam Bana Göre festivalde biz de şehrimizi buraya taşıdık. Kültürümüzü taşıdık, mutfağımızı taşıdık ve hemşehrilerimizle Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızla, Ankaralılarla buluşmaya geldik. Bu anlamda şehrimizin tanıtımına, gençlik aktivitelerinin tanıtımına vesile oldu. Ve bu etkinliği yapan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Yerel Yönetimler Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Özhaseki Bey ve ekibine teşekkür ediyoruz. İyi ki tam ismiyle müsemma tam bana göre, herkese göre bir festival icra edildi. Biz de Muş olarak buradayız.
Tabii biz de buradan Muş'a, Varto'ya, Muş'un diğer ilçelerine selamlarımızı iletiyoruz. Ben Sayın Başkanıma bir soru sormak istiyorum. Bulunduğumuz festival Gençlik Festivali. Muş Belediye Başkanı olarak gençlere vermek istediğiniz son mesaj nedir Sayın Başkan?
Gençlere vereceğimiz ilk ve son mesajımızı kendi iradeleriyle, kendi tespitleri ve kendileri okuyarak bu ülkeyi, bu e, memleketi faydalı olabilmenin yollarını kendilerini e, yetiştirerek, okuyarak, inceleyerek tanımalarını istiyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Artık bir marka festival haline geldi Tam Bana Göre festival.
Hadi.
İnşallah bundan sonra gelenek, geleneksel hale getirerek devamını da gerçekleştireceğiz.
Ben bir araya girmek istiyorum Sayın Vekilim.
Buyurun.
Geçen yıla nazaran bu sene daha bir e, böyle heyecanı yüksek, daha bir hazırlıklı gelmiş standlar. Ben bir gazeteci olarak buna dikkat ettim. Siz de benzer bir izlenimde bulundunuz mu?
Ya amacımız her yıl biraz daha üzerine koyarak daha da iyi yakalayabilmek.
Biraz daha üzerine.
Ee, o yüzden hem insanların görüşlerini, önerilerini, eleştirilerini, yapıcı katkılarını da alıyoruz. Ee, hedefimiz Türkiye'nin en büyük e, festivalini, en büyük gençlik festivalini bu anlamda daha da tanınır ve Türkiye'nin her tarafından ziyaretçilerin gelebileceği bir festival alanı haline dönüştürmek. E, eksiklerimizi bu anlamda görüyoruz ama e, gençlikle ilgili gerçekten Türkiye'nin her tarafında belediyelerimizin çok özel çalışmaları var. Burada da bu çalışmaların bir kısmını sergileme imkanı var. Amacımız gençliğin, Türkiye'nin geleceği olan gençliğin hem eğleneceği, hem öğreneceği, hem istişare edebileceği, hem de belediyeler arası diyaloğun geliştiği E, projelerde birbirinden örnek aldıkları bir ortak zemin oluşturabilmek. Bugün burada işte bir yerde o kültürlerin mozaiğini görüyorsunuz. Bir yerde halay oynanıyor, bir yerde horon var, bir yerde farklı sanat müziği, bir yerde halk müziği. Gerçekten bu standları gezen herkes Türkiye'nin tam bir mozaiğine tanıklık etmiş oluyor. Bugün burada Artuklu standındayız. Mardin, Türkiye'nin hem dillerin beşiği hem medeniyetin beşiği olan e, bir e, il. Artuklu'da Mardin'in kalbi olan bir ilçe. Dolayısıyla hani o renkliliği ve mozaiği burada da yakalama imkanına sahibiz. E, çalışmalarını sergiledikleri güzel bir e, stand kurmuşlar. E, her yıl daha da geliştirerek bunların devamını arzu ediyoruz. İnşallah olacak.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim. Geçen yıl da Muş standındaydık, sizle karşılaştık.
Evet, evet.
Ee, bakalım önümüzdeki sene nerede karşılaşacağız?
İnşallah. Başkan Yardımcımız Sayın Cemil Yaman'ın da söyleyecekleri vardır mutlaka.
Eyvallah.
Buyurun.
Ee, ben öncelikle e, tüm belediyelere, katılımcı belediyelere teşekkür ederim. yüz ellinin üzerinde belediye var. Bu yıl ikincisini yapıyoruz Tam Bana Göre Festivali. Bir gençlik festivali. Ama bir diğer tarafta da bir istişare platformudur burası. Ee, insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla çıktığımız bu yolda derdimiz, davamız, sevdamız Recep Tayyip Erdoğan belediyeciliğini, e, insanlarımızın yaşam kalitesini, standartını arttıracak hizmetleri yapan belediyelerimizi bir araya getirip bir taraftan da birbirlerine etkileşim içinde olsun, istişare e, pratiğini yaşasınlar. E, geçen yıl iki milyonun üzerinde genç kardeşimiz ziyaret etmişti. E, dün işte malum yüz kırk binin üzerinde insan vardı önceki gün. E, yine iki milyon civarında bir katılımcı bekliyoruz. E, bütün Ankaralıları, civar şehirleri <clears throat> özellikle davet ediyoruz. Buraya gelsinler. Hem söyleşiler hem etkinlikler, konserler var. Hem bir diğer tarafta da Türkiye'nin mozaiği var burada. Bütün renkler burada bir aradalar. Ben tekraren e, başarılı olmasını diliyorum. E, iyi geçmesini diliyorum. Demin bir şey söyledi Ayşe e, Hanım, izah etti ama yani her sene daha iyi olacak. Her sene bir üstüne koyacağız. E, Türkiye dünün Türkiye'si değil artık. Türkiye çok güçlü. Yerel yönetimlerde, yerel yönetimlerimiz de çok güçlü. Ama bizim AK Parti belediyeciliğinin şöyle bana göre bir dezavantajı var. Biz lansmanını yapmıyoruz. Yapmış olduğumuz hizmetlerin sunumunu çok yapmıyoruz. Binlerce eser yapıyoruz. Halkın hizmetini açıyoruz. Kimsenin haberi bile olmuyor. Ama burada işte görüyoruz ki belediyeleri biz de dolaşıyoruz, standları dolaşıyoruz. Öyle muhteşem işler yapmışlar ki. Mesela Artuklu Belediyesi'nin bir şeyi alabilir miyim şuradan? Yani bu normalde belediyelerin asli işi değildir ama evet. Kurslarda bu e, ata yadigarı bu mesleklerin unutulmaması lazım.
Ee, Şahmeran hani bizim kültürümüzün ortak simgesi.
Evet, böyle muhteşem işler yapmışlar ve gençler bunun eğitimini alıyorlar. Şimdi bunu diğer belediyelerimiz de görünce kendi illerinde, ilçelerinde bunu uygulayacaklardır. Dolayısıyla bir etkileşim oluyor. Bir istişare platformudur.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum ben.
Son bir soru sormak istiyorum. Ee, her, her birinizden ayrı ayrı bir mesaj almak istiyorum. Buradan e, gençlere vermek istediğiniz son bir mesaj nedir Sayın Vekilim?
Ya ben, ben bir kere gençleri böyle kuşaklara ayrılmasını doğru bulmuyorum. Bizim gençliğimiz çok zeki bir gençliğimiz var. Ne yaptığını bilen bir gençliğimiz var. Mesela apolitik diyorlardı gençlerimiz için. on beş Temmuz'da gördük ki hiç de apolitik değillermiş. Söz konusu vatan olduğunda, bayrak olduğunda, kutsallar olduğunda gençlerimiz çok duyarlı. Ben Türkiye'nin gençliğine güveniyorum ve inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız gençlerin önünü açtı. Seçme ve seçilme yaşını on sekize düşürerek gençlere ne kadar önem verdiğimizi gösterdik. Gençlerin önünü açıyoruz. Biz gençlerin önünü açtık da gençlerimiz de muhteşem işler yapıyorlar. Bugün SİHA'lar, İHA'lar, yazılımlar bizim gençlerimizin yaptığı eserlerdir. Bizim gençlerimiz yeter ki talep etsinler. Biz bu milletin hizmetkarlarıyız. Gençlerimizin hizmetkarları, hizmetkarlarıyız. Onlar ne isterlerse, bu aziz millet ne isterse biz onu yapıyoruz. Biz talimatı yalnız ama yalnız bu aziz milletten alıyoruz. Bu millet daha güzel yaşasın diye siyaset yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz bu duygularınız için.
Sağ olun.
Ayşe Hanım'dan da son e, gençlere yönelik mesajını bekliyorum.
Ee, Avrupa'nın en genç nüfusu Türkiye'de, Türkiye'nin de en genç nüfusu Doğu'da aslında ve Türkiye'nin umudu gençlikte. Gençliğimizin kendini yetiştireceği her türlü e, aktivasyonda biz yanlarında ve arkasındayız. Gençliğin kendine inanmasını, güvenmesini, çok güçlü bir ülkede yaşadığının farkında olmasını ve bu ülke için çok daha iyi şeyler yapabilmek. Hem evlat, vatana, e, millete faydalı bir nesil olabilmek, hem kendileri için en iyisini e, ortaya koyabilmek adına kendilerini yetiştirecek ortamlardan e, mutlaka faydalansınlar diyorum. Bu fuarda, bu alanda, bu ortamları gençlere sunan alanlar, belediyelerimizin gençlere yönelik çok ciddi faaliyetleri var. Bu faaliyetlere mutlaka katılsınlar. Her şey gençlikle güzel. Biz siyasette önlerini açtık. Seçme ve seçilme yaşını çok, hani seçilme yaşını e, gençlerin reşit olduğu yaşa kadar indirdik. Gençlere inandığımızı ve güvendiğimizi her şekilde gösteriyoruz ve bu ülkenin geleceğinin gençlikte olduğunun bilincindeyiz. Gençler de kendilerine inansın ve bu ülke için ellerinden geleni yapmaya devam etsinler.
Yani yorum katmıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bu arada ben...
Ben teşekkür ederim.
Tam bana göre Gençlik Festivali'ni gezmeye devam ediyoruz. Artuklu standındayız. Yanımızda ziyaretçilerden bir vekilimiz var. Hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Eyvallah, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz sizi tanıyoruz ama bir de kamuoyu tanısın.
Ee, ben Şırnak AK Parti Milletvekili Rizgin Birlik.
Evet.
Ee, bu festivali gezdim, geziyorum.
Festivali gezdiniz, geziyorsunuz.
Ee, tabii bir de cuma namazına yetişmemiz gerekiyor.
İnşallah.
Festivalde emeği geçen herkese Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Bütün Türkiye'yi burada buluşturdular. Herkes kendi örfünü, adetini, gelene göreneğini, kültürünü burada sergiliyor. Gezdiğin zaman aşağı yukarı e, ilin ismine bakmasan, e, standına baksan hangi il olduğunu neredeyse hemen anlayabiliyorsun. Bu çok güzel bir şey. E, böyle festivallerin ve organizasyonların devamını diliyoruz inşallah. Çünkü Ülkemiz büyük bir ülke. Ee, zengin bir ülke, kültürüyle zengin, diliyle, diniyle, ırkıyla, her mezhepten, hem her dinden, her çeşit insan var. Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Abazasıyla herkes var. Onun için burada da herkes birbirini tanıyor, tanışıyor, dost oluyor, arkadaş oluyor, kaynaşıyor. Bu güzel bir şeydir. Devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Son bir soru sormak istiyorum Sayın Vekilim. Hani e, festivalimizin ismi Gençlik Festivali.
Aynen.
Buradan gençlere vermek istediğiniz son bir mesaj var mı?
Gençler bu ülkenin değerini bilmelidir. Ülke güçlü bir ülke. Güçlü bir liderimiz var. Allah'ıma hamdü senalar olsun. Onun için iki bin yirmi üç seçimi bizim için önemlidir.
Vekilimiz mesajı verdi. Biz teşekkür ediyoruz bu sıcak samimi sohbeti için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Tam Bana Göre Gençlik Festivali'nde standları gezmeye devam ediyoruz. Adapazarı standındayız. Yanımızda değerli bir misafirimiz var. Merhaba.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Murat Acar. Adapazarı Belediyesi Kültür İşleri Müdürüyüm. Ee, geçen yıl da bu etkinliğimize katılmıştık. Ee, sorularınız varsa cevaplayayım.
Tabii ki Sayın Müdürüm, e, tabii geçen yıl ilkiydi, bu yıl ikincisi düzenlendi. Biraz daha profesyonel olmuş, biraz daha e, böyle biraz daha planlı, biraz daha ilk günkü e, heyecanından ziyade daha profesyonel olmuş geçen yıla nazaran bir gazeteci olarak izlenimlerimiz bu. Sizin izlenimleriniz, izlenimleriniz nelerdir? Bir de e, Adapazarı'ndan neler getirdiniz, misafirlere neler ikram ediyorsunuz e, ve Adapazarı'nı anlatacak neler var?
Tabii ki. Geçen seneki etkinlik pandemi e, sonrasına denk gelmişti bakıldığı zaman ama ona rağmen yoğun bir katılım vardı. Bu sene de en az onun kadar bir yoğun bir katılım var. E, gençlerimiz e, zamanın popüler sanatçılarını dinlemek için, aynı zamanda belediyelerimizin yapmış olduğu aktiviteleri, etkinlikleri görmek için e, ziyadesiyle akın akın geliyorlar. Biz Adapazarı Belediyesi olarak e, buraya geldiğimizde özellikle gençlere yönelik yaptığımız faaliyetleri birazcık daha ön plana çıkartalım istedik. Adapazarı Belediyesi Spor Kulübümüz var. Dünya Avrupa Şampiyonu, Türkiye Şampiyonu sporcularımız var. Onların tanıtımlarını yaptık. Devamında bilgi evlerimizde, atölyelerimizde, doğa yürüyüşlerimizde, söyleşilerle, e, konserlerle, tiyatrolarla yaptığımız etkinlikleri ön plana çıkartmaya çalıştık. Burada da e, gözlemlediğimiz kadar ikramlıklarla alakalı e, Adapazarı'mızın meşhur, biliyorsunuz kabağıyla meşhur e, kabak lokumu ikramı yaptık. Devamında en önemlisi benim de gözlemim e, diğer belediyelerin hiçbirinde olmayan e, kedi ve köpek maması e, dağıtımını yapıyoruz. Bununla da bir bilinç oluşturmak istedik. Biliyorsunuz dört Ekim e, Dünya Köpek Hayvanları Koruma e, Günü'ydü. Buna da birazcık e, farkındalık oluşturmak adına e, kedi ve köpek maması dağıtımı yaptık. Geri dönüşüm defterlerimiz var, geri dönüşüm kalemlerimiz var. Kalemlerimizin arkasında bulunan Karaçam ağacı fidemiz var. Onları ekip gençlerde birazcık da çevreye, sokak hayvanlarına duyarlılık oluşturmak istedik. Devamında ise gençlerin kara kalem çalışmalarımız, e, V R gözlükle oyunlarımız, PlayStation oyunlarımız biliyorsunuz. Gençler özellikle bu futbola çok meraklılar. E, inanılmaz bir katılım oldu. E, bunlarla Adapazarı'mızı tanıtmaya, yaptığımız faaliyetleri tanıtmaya daha doğrusu gayret göstermeye çalıştık.
Teşekkür ederim Murat Bey. Benim de ismim Murat. Adaşız aynı zamanda, evet.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ee, ben buradan e, başkanım burada yok biliyorsunuz ama başkanımın adına e, vermek istediğiniz son bir mesajı öğrenmek istiyorum.
Evet.
Gençlere vermek istediğiniz son mesaj ne?
Yeni nesil, yeni nesil biliyorsunuz özellikle e, teknolojik tabletler olsun, bilgisayarlar olsun, inanılmaz bir şekilde onlarla e, haşır neşirler. Ben onlardan ziyade daha fazla doğayla haşır neşir olmalarını, kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Bu bağlamda kültürel etkinliklere, tiyatrolara, konserlere katılmalarını tavsiye ediyorum. Ve gelecek nesillerin oluşmasında e, bizlerin de katkıları olursa bizler de çok mutlu oluruz.
Bizler de şimdiden o e, ağaç kalemler, geri dönüşümden kazanılmış kalemler için teşekkür ediyoruz. Adapazarı standından ayrılıyoruz. Standları gezmeye devam ediyoruz. Tabii sadece standlarda bulunan yetkililere, belediye başkanlarımıza mikrofon uzatmıyoruz. Ziyaretçilerimize de mikrofon uzatıyoruz. Yanımıza değerli bir misafirimiz var. Merhaba.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Şakir Gürel benim adım. Ee, Türkiye İletişim ve Medya Federasyonu, Avrasya Medya ve İletişim Konfederasyonu Genel Başkanlığı'nı yapıyorum. Genel merkezimiz Ankara Çukurambar'da. Daha çok Anadolu medyasındaki gazetecilerin oluşturduğu gazeteciler cemiyetleri, medya ve iletişim derneklerinin bağlı olduğu federasyon ve e, konfederasyonuz.
Çok güzel. E, meslektaşız aynı zamanda üstadım.
Evet.
Size e, bir gazeteci gözüyle sormak istiyorum. Tam Bana Göre Festivali'nde, Gençlik Festivali'nde izlenimleriniz nelerdir? Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Ben Ünyeliyim.
Evet.
Ee, Ünye Belediye Başkanımızı ve Ünye standını e, ziyaret etmek üzere buraya geldim.
Evet.
E, gerçekten e, böyle tam bana göre festivalin yapılmış olması e, büyük bir e, atılımdır, vizyondur. E, gençlere yönelik güzel bir e, etkinliktir, inovasyondur. E, ben e, standları gezdim. E, çok e, gençlere yönelik çok güzel e, çalışmalar var. Bunları görmekten e, mutluluk duydum. Ee, Ünye'de bu çalışmaların e, arasındaki yerini almış hem e, Ünye Belediyesi'ni, e, Ünye Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Tavlı'yı, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler'i e, kutluyorum. E, bu başarılı çalışmaların devamını diliyorum.
Bize teşekkür ederiz bu duygularınız için. Ee, buradan gençlere vermek istediğiniz son bir mesaj var mı Sayın Başkan?
E, çağımız iletişim çağı.
Evet.
E, Herkes iletişim ve medya fakültelerinde ya da radyo televizyon okullarında oku, okuyamayabilir ama geldiğimiz noktada telefonu olan herkes e, iletişim e, içerisindedir. Dolayısıyla iletişimin her türlüsüne açık olsunlar. E, siyasi farklar gözetmeksizin bu ve benzeri çalışmaların içerisinde yer alsınlar diyor.
Yani yoruma gerek yok zaten, dinlediniz, anladınız. Festivalinde standları gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda Karadeniz'in incisi Ünye'den, belediyeden e, temsilci bir abimiz var, basın danışmanımız var.
Oktay Okuyucu.
Merhaba Sayın Başkan.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Standımıza ziyaret ettiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ünye'den neler getirdiniz Karadeniz'den?
Ünye'den bol bol selam getirdik öncelikle. Gençlerimizi getirdik. Gençlerimizden e, birçoğu e, ilçemizde yaşamalarına rağmen çevre illeri tanımayan, başkentimizi bilmeyen, ülkenin nasıl yönetildiğini bilmeyen gençlerimiz vardı. Bunları topladık, minibüslere bindirdik, Ankara'ya getirdik. Dün e, geniş çaplı bir meclis ziyaretimiz oldu. Meclisi gezdirdik, milletvekillerimizi, bakanlarımızla tanıştırdık onları. Onların ülkeden beklentilerini, hayallerini e, sorguladık, beraber tartıştık, konuştuk. Memleket için neler yapılabilir, neler, e, hayalleri nelerdir, idealleri nelerdir, beklentileri nelerdir. E, bir buluşmaya vesile olduk.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Burada başkanımız yok ama başkanımızın adına konuşma yetkiniz var.
Evet.
Sayın başkanımızın adına gençlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Gençlerimiz öncelikle e, idealleri olmalı, hedefleri olmalı. Hedef olmadan yola çıkılmaz. Hedef olmadan çıkılan yolda ancak yorgunluk olur. Başka bir şey olmaz. Ben gençlerimize özellikle hedeflerini şimdiden belirlemelerini ve o hedefe doğru yol yürümelerini istiyorum. Bir de her şeyden daha önemlisi vatan, millet sevdası yüreklerinden hiç eksik olmasın diyorum.
Bize teşekkür ediyoruz.
Evet.
Standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Standları gezmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde gerçekten tam göbek noktasında bir yerden Sivas'tan. Sivas'tan sizlere eee, çok değerli bir abimizin yanında görüntü veriyoruz. Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Gen- Gençlik Festivali ile alakalı duygu düşünceleriniz nelerdir?
Gençlerimize yönelik yapılan çalışmaların tamamında bizim belediyemizde olduğu gibi tüm belediyeleri burada görmek bizleri mutlu ediyor. Özellikle gençlere yönelik çalışmaların bu şekilde yoğun bir şekilde olması bizleri mutlu ediyor. Onlar gençlerimiz için elimizden gelen ne varsa yapmaya gayret ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, Sivas standında burayı ziyaret eden insanlara ne tür ikramlarınız var? Sivas'ı anlatan, Sivas'ı özet olarak burada temsil eden neler var? Misafirlere neler ikram ediyorsunuz?
Sivas'tan, e, Sivas'tan biz özellikle gençlerimiz için yaptığımız projeleri e, görselleriyle, materyalleriyle anlatmaya çalışıyoruz. Daha önce yapmış olduğumuz çalışmalar içerisinde Şems Sivasi Külliyatı'nın, e, Sivas, Şems Sivasi'nin Mevlidini, İhramcızade'nin özlü sözlerini e, ve bloknot, kalem, ikram ediyoruz. Aynı zamanda Sivas'ın katmerini ikram ediyoruz. Sivas'ın katmeri ve çöreği çok meşhurdur.
Evet.
Onları ikram ediyoruz. Burada e, çaydır, kahvedir, bu tür, bu tür şeyler ikram etmeye gayret ediyoruz.
Çok güzel. Evet, biz Ankaralıları, ziyaretçileri Sivas standlarına bekliyoruz o zaman.
Her zaman baş tacılar.
Evet, evet, teşekkür ederiz.
Bekliyorum, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Standlara göre festivali iki bin yirmi iki yılında ikinci kez düzenleniyor. Bizler standları gezmeye ve belediyelerimizin Ankara'ya neler getirdiğini öğrenmeye çalışıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Serik Belediyesi alakalı kültür hizmetlerden.
Evet Ali Bey, bize e, Serik'ten neler getirdiniz? Başkent e, olarak e, başkentte e, standlarımızı ziyaret eden insanlara neler sunuyorsunuz? Seri ve e, getirdiklerinizi anlatabilir misiniz?
Ee, Serik Antalya'nın dördüncü büyük ilçesi.
Evet.
yüz kırk bin nüfusu olan bir ilçe. Turizm, tarih ve tarım üzerine gelişmiş bir ilçe. Ee, bizim belediye olarak proje olarak sunduğumuz gençlere A'dan Z'ye Serik projesi var. Bütün gençlere Serik Okuyor adı altında bir proje başlattık. beş altı kitap serisinden özet çıkartıp başkanımız bunlara gerekli otel, para ödülleri ve aynı zamanda gezi turları şeyinde ödüllendirme yapıyor.
Evet.
Evet.
Genel manada e, geçen yıl tabii yine buradaydınız, ben hatırlıyorum.
Evet.
E, bu sene e, yine ikinci kez gelmek nasip oldu. Genel izlenimimiz nelerdi? Tek e, şu an Gençlik Festivali'nde, tam bana göre festivalinde genel gözlemleriniz nelerdi Ali Bey?
Şu anda belediyelerin projelerini takip ettim. Genelde güzel projeler sunmuşlar. Genellikle elektrik, elektronik üzerlerine. Ondan sonra öğrencilere yönelik güzel çalışmalar yapmışlar. Ankara halkı da memnun herhalde gördüğüm kadarıyla tıka basa doluyor. Gelen giden insanlar çoğunluk şekilde.
Evet, gerçekten.
Eğlenceli atmosferde geçiyor yani şu anda.
Tamam, biz teşekkür ederiz o zaman Ali Bey.
Gördüm. Çok sağ olun.
E, zaten e, seriyi biz hani az çok e, medyadan ve sosyal medyadan takip ediyoruz. Yapılan çalışmalar belli. E, turizm anlamda zaten Serik Belediyesi bildiğim kadarıyla kendisini ispatlamış bir ilçe.
Aynen.
İnşallah.
seksen tane büyük otellere sahip, beş yıldızlı bir otel otellere, yani aynen seksen tane beş yıldızlı otellere sahip bir ilçe.
seksen. Büyük bir rakam yani.
Aynı zamanda tarımda da birinci sıradadır Antalya'da. Her türlü organik meyve olsun, avokado gibi, ejder meyvesi gibi şimdi yeni ürünler de çıkarmaya başladı. Çok iyi yani.
Seçim yaklaşıyor.
Çift.
Biz bu hizmetleri, projeleri yerinde de inşallah görmeye geleceğiz.
Aynen, başkanımız zaten çok takdir edilen bir belediye başkanı şu anda. Gerek dürüstlüğüyle gerek çalışmalarıyla seri baştan başa değiştiren farkı herkes görüyor zaten.
Evet.
beş altı yıl sonra gelip seriyi görenler şaşırıyorlar yani. Özellikle Boğazkent Halk Plajı'na yapmış olduğu ücretsiz karavanlar, ücretsiz konaklama, fiyatlarda, restoranlarda sunmuş olduğu cazip fiyatlarla herkesin takdirini kazanıyor dışarıdan. Yani özellikle Ankaralı insanlar daha çok geldiği için o bölgeye çok takdir ediyorlar yani.
Öyle mi? Henüz gelmedik ama inşallah geleceğiz. Yalnız ben buradan başkanıma sesleniyorum. Biz önce sokakları gezeceğiz. Serik'te e, sokakta milletin nabzını tuttuktan sonra başkanımızı ziyaret edeceğiz.
İnşallah.
Ona göre başkanımızın misafir olup olmayacağımıza karar vereceğiz.
Tabii inşallah, buyurun gelin, ne demek. Başımızın tacısınız.
Teşekkür ederiz.